Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video. Bugün sizlerle Brawl Pass'teki yer var ya, bakın bura. Burada yirmi ikiye kadar, hatta yirmi dörde kadar bile. Neden? Çünkü bakın şu görevlere. Şu görevlere bakın. dört tane daha kalmış ve bunların hepsi de çok fazla veriyor. Şu ikisini yapsam, bakın şimdi ödüle bunu yapacağım. Hmm. Aslında burada ne varmış? Vagon çılgınlığında. Hmm. üç bin puan iyileş varmış. Tamam arkadaşlar, ilk önce hemen şey yapalım, bunu yapalım. Hem iyileşelim hem kazanalım. Bunun canı ne kadar? yedi bin yirmi. Böyle. Daryl'ın canına bakalım. Bir dakika, yanlış yerim. Evet arkadaşlar, Daryl'ın canı da beş yüzler, beş binler. O yüzden arkadaşlar bunu alacağım. El Primo. Arkadaşlar dükkana bir serseri Mortis geldi arkadaşlar. O kadar güzel ki almak istiyorum ya. Arkadaşlar hemen gidelim arkadaşlar. Beni arkadaş eklemek isteyenler e, göstereceğim. Gidelim ya arkadaşlar biz. E, onu ben alayım, onu ver, vur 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 vur. Öldürme ama, vur sadece. Oha lan. Lan aa, aa. Bak onu da bir tane vurdurayım da kendime. Şunları alayım ya. Vagon gel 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 gel. Gel vagon, gel vagon. Ya vagon ya. Gıcık mısın oğlum? Lan. O. Ya oğlum. Hah, aldım bunu. Vur bana, vur bana. Birazcık daha vur. Doğru düzgün vurma. Tam daha vurma. Daha vurma diyorum oğlum. Ha, vagon geliyor. Dur. Vursun bana bir tanecik şuradan. Dur, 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 dur. Öldüm lan. Ya vagon, vagon, vagonun içinden geçmeye çalış. Aa, vagon. Ya gelirken bir tane koy ya bana. Çok güzel oynuyor. Şaka yaptım. dokuz bin canlı ki. Lan oğlum sen orada şey mi kasıyorsun lan? Oğlum sen orada ne kasıyorsun lan? Ne kasıyorsun lan? Ben de diyorum bunların hepsi kimdir lan? Lan! Kaç! No. Lütfen. <laughs> Ben de küçük bir çocuktum. Neden? Ya ultiyi de doğru düzgün atamıyorum. Ha. Ha, ne alt yiyeceksin? Gel lan buraya. Ben bunu öldürmesim. Ben seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Nam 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 nam. Hey, why? Tren gel lan bana. Tren gelsin de şurada kendimi öldürem.
Vur bana, vur bana, vur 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 vur. Ben de birazcık sızıyorum. Tamam, kaçabilirim. Daha havada kaldım. <laughs> Ha, hadi öldürün. Yiyorsa gelip öldürün. Havada kaldım. Ulan ne kadar çok iyileşmişim. Tekrar oynayalım bari, ne yapalım. Oha. Yuh, Poco'yla yapsam daha güzel olurdu aslında. Ama arkadaşlarımı iyileştirelim ben de kendim. Bu ne? He, gidelim bakalım. Hmm. Aa yine geldiler. Yerim lan. Oğlum bunlar ne ara geliyor? Size bir şey göstereceğim bakın. Şunu göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Lan şimdi şunu bir tane vur dedim daha. Kendime bir tane daha vurdum. Bir tane daha vur bana, bir tane daha vur. Tamam. Güzel. Şuradan da geçecek. Şöyle. Vur bana, vur bana, vur bana, vur vur vur. Sen vur, sen vur, vur. Vur lan bana, vur lan bana. Ya vurmuyorsan ben sana vururum. Düşün. <laughs> Vagonu yumrukluyor. Anam, anam, anam. Vagon buradan. Bir tane daha vur. Tamam. Canım yükselsin. Tamam. Tamam. Vurma. Şuradan vur bana, vur bana, vur bana. Oo! Yiyorsa öldür lan. Ya da yiyorsa. Yiyemedi ki. Çünkü tok. Hehe vay. Arkadaşlar. Ya onu bana versin ya lütfen. Küçük. Aa, hayır. <laughs> Geliyorum abi. Dışın. Oh oh oh. Alın onları, kaçın, alın onları, kaç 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 kaç. Allah'ım. Brock lütfen. Brock ben onları öldürürüm ha. Hadi gel lan. Ama gelir misin? Ah be arkadaşlar. Ölüyordum ya. Yenilmememiz lazım. Bu şeyi öldüreyim, şu El Primo'yu. El Primo geber lan. Hayır, çocuk canı kalmış. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. El Primo'yu dört yüz canlı kerpiyi nasıl öldüremiyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar uf. Ha, olsun, kaybettik. Hmm, bakalım. Evet, hala gelmedi. Şimdiki görevimiz ne arkadaşlar, bakalım. He, bu sonra gelecek. O zaman biz ne yapalım? Bunu oynayalım. yirmi dört düşman yok edin. Poco ile oynayayım. yirmi dört düşman yok edeceğim arkadaşlar. Kardeşim de girdi. Onunla oynayacağım. Arkadaşlar bakın böyle bir tane daha şey ödül avında böyle harita var arkadaşlar, pembiş. Bu ödül avı haritası bayağı güzel gözüküyor. Ama kardeşim bayağı beğenir. Pembe seviyor. Pembe çok güzel gözüküyor. Oo oğlum bu ne ya? Bir tane bile birisi ölmedi. Ben bunu öldürürüm yalnız. Bunu da öldürürüm yalnız. Ama yanıma geliyorlar. Uzaklaşın şu e, ya o da sıfırız. Acıyın bizi. Onam öküz. Dur lan, burada bayağı bir duvar var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır hayır ona. Ne? Neden ben ölüyorum? Gel lan buraya. Woo! Lan o. Oğlum bak kaç oldular görmüyorsunuz mu? Vurun lan şuna. Oğlum. Uf uf uf, fenayız şu an. Bayağı bir fenayız. Bayağı bir fenayız. Vurun ağızlarını burunlarını kırın lan şunların. Hadi gel. Hadi gel. Gel lan, öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim. Öldürdüm. No. Uf, bayağı öldürdüm arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. En çok benim. Poco'ya karşı gelemiyorsunuz Allah. <gasps> Gelemiyorlarmış. Hayır. Gel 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 gel. Bayağı kişi öldürmem lazım benim şu an. Ee, hem zaten görevimi öldürme. Kaybetsem bir işime yaramaz. Kaybetsem bir şey olmaz hatta. Tamam, şunun canını yerine sayarım olmaz mı? Arkadaşlar lütfen lütfen lütfen. Boşuna ulti atayım bana, ne yapayım? Of be. Hmm, arkadaşlar. Dört kişi öldürebilmiş. Çok aşım. Öf. Aa, annem oyun ne var? Bir dakika. Şöyle tutacağım ben şunu. Aa, arkadaşlar bir dakika geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar geldim. Birazcık ses çık çıkabilir arkadaşlar. Anam. Arkadaşlar bu ne? Bakayım lan. Ha, bu ne? Bu, bu nereden bilgi geldi? Boş ver. Yani üf, bana ne ya. Çok da önemliyim arkadaşlar. Ee, bir dakika geliyorum yine. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi bu kişi kimmiş? Savaşçılarına bakalım. Starbest'te kulübünde arkadaşlar. Pembe çok oynamamış gibime geldi. Başlayalım o zaman. Kimsin yazayım? Bunu boş ver. Başlayalım. Bir dakika. Eh. Evet. Hadi gel. Gelsene. Heh. Tamam. Arkadaşlar bu on iki dakikalık olacak. Aslında bunu oynayıp bitirmeyi düşünüyorum. Ee, sonra kasarım. Şimdi bayağı kişi bir öldüreyim ben. Sonra herkesin adını dağıtırım. Ya bakalım bir kişi gitti galiba. Yok hala ölmediler. What? Bir yerlerde prim olmalı. Ha şu. Afrika mı? Geber lan. Geber lan. Bu da şeyle oynuyor valla. Ya neredeyse onların yerine kadar geldik ya. Çok kötü oynuyorlar onu biliyorum. Şu anlık onu almadım. Çok kötü oynadıkları belli oluyor zaten. Arkada daha kendi yerlerinde bile ya, koruma kalkanları varken bile bizi öldüremiyorlar ya arkadaşlar. Ona yuh diyorum. Lan dört yüz canım kalmış ya be, öldüremiyorlar. <laughs> Ya. Lan sözümü geri alıyorum. Ya bu ne ya? Bu Bibi de ikisi bir ölüyor. Gelme lan sen. Biz elmamuz. Bu Türk galiba. Bu elmamuzla yapacağım ben. Bak yine geldi. Lan gelme lan. Hepsi ölüyorsun sen. Brock nerede o Brock? <laughs> Eee. Lan Brock. Ha. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Hadi lan hadi lan. Nerede? Öldü öküz. O kadar da vardı sende ha. <gasps> Ben de öldüm arkadaşlar. Nerede o Pam? Arkadaşlar geri çekilin, geri çekilin. Lütfen geri çekilin. Allah'ım geri çekilin. Sakın öne gitmeyin. Geri çekilin. Hayır Bibi. Hayır. Ha, ölme. Hayır lütfen. Hayır. Bari yardım edeyim, ne yapayım? Oh. Oh sekiz tam e, iyi ki şu aa, elmamız yıldız oyuncu oldu. Tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.